Arkadaşlar selamünaleyküm. Bu kanalımın ilk videosu olacak inşallah. Kanalımızın ismi Küçük Kümes. Görmüş olduğunuz gibi kümesim küçük. Şuraya küçük bir hedef yaptım. Böyle bir kümes yaptım kendim paletten tamamen. Sıfır maliyet. Paletleri ben bir arkadaşımdan buldum. Şöyle yağışlı bir günde tekrar küçük kümesimize geldik. Bugün arkadaşlar kuşlarımıza doğal şifalı olan antibiyotik yapacağız inşallah. Malzeme maşallah. Allah'ıma şükürler olsun arkadaşlar, kuşlar geldiler. Evlerine tamamen alıştılar artık. Arkadaşlar yemliğimiz hazır görmüş olduğunuz gibi. Eğer böyle kara sinek, at sineği problemi olan arkadaşlar varsa bu ürünü tavsiye ediyorum arkadaşlar. Ben otuz T L'ye aldım arkadaşlar bu ürünü. Bütçesi daha düşük olan arkadaşlar için de arkadaşlar şöyle bir ürün aldım. Arkadaşlar cümleten selamun aleyküm. Bir Küçük Kümes kanalı videosuna hoş geldiniz. Akşam güneşinde güneş batarken böyle kuşları Cümleten selamünaleyküm Küçük Kümes YouTube takipçilerim. Evet, fare tuzağımıza bir adet fare canlı bir şekilde yakalanmış. Yavru faremiz fare yapışkanına yapışmış arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi yapışkan etkili. Arkadaşlar henüz diğer kullanmış olduğum pasta ilaçları ellememiş gözüküyorlar. Evet arkadaşlar, diğer fare pasta ilaçlarını henüz yememişler. Ama görmüş olduğunuz gibi fare yapıştırıcısı işe yaramış arkadaşlar. Arkadaşlar bakın. Bu dişimiz yumurtlayacak. Yumurtlayacak güvercin böyle olur arkadaşlar. Beline bakın, zaten fark edeceksiniz. Bakın yürüyüşü bile farklı arkadaşlar.
Maşallah erkeğimiz çok güzel. Dişimizde yumurta var arkadaşlar. Bugün yarın yumurtlar. Diğer güvercinlerimiz de burada arkadaşlar. Kümeslerimizde şöyle bir değişiklik yaptım. Rüzgarı kesmek için, dışarıdan gelen rüzgarı kesmek için. Maşallah yavrularımız.
Çalıyı çırpıyı düzdüler arkadaşlar zaten bunlar. Yumurta için hazırlıkları tamam. Paşa. Gel. Gel oğlum. Paşa. Gel.
Arkadaşlar videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayalım. Maşallah alırız arkadaşlar. Keyifler yerinde. Karnını az önce doyurdum Paşa ve Aslan'ın. Aslan, aslan kulübesinde bağlı şu anda arkadaşlar. Aslan biraz daha tez canlı arkadaşlar. Durduğu yerde durmuyor. Kuşlar huzursuz olduğu için onu bağlamak zorunda kaldım. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hayırlı akşamlar diliyorum. Allah'a emanet olun.